Hikmet dersleri, kahvenin hatırı. Bir kahvenin kırk yıl hatırı vardır sözü birçok hakikate pencere açan güzel bir darb-ı meseldir. Acaba bir kahvenin kırk yıl hatırı olursa iki gözün, iki kulağın ve konuşmaya ve tat almaya vesile olan dilin, ilahi bir nur ve Rabbani bir mürşit olan aklın, hafızanın ve hayalin hatırı ne kadar olur? Bu kadar kıymetdar nimetler nihayetsiz şükür gerektirmez mi? Cenab-ı Hak acaba elleri kumar oynamak, ayakları gayrimeşru arzuların peşinden koşmak için mi vermiştir? Hayattan daha değerli olan akıl acaba gayrimeşru yollarda, oyun ve eğlencede kullanılmak için mi bahşedilmiştir? İnsana verilen bütün enfüsi ve afaki nimetler, maddi ve manevi bütün cihazlar birer emanettir. Eğer insan bu emanetleri Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun kullanırsa cennete layık bir kıymet almış olur. Bu harika ve kıymetdar cihazları nefis hesabına çalıştırıp en kıymetsiz şeylerde sarf edenler hem emanette hıyanet cezası görecek hem de ahsen-i takvimde yaratıldıkları halde kendi su ihtiyarlarıyla esfel-i safilin tarafına gideceklerdir.